Gerek yok.
Gir koluma düşersin öyle. Kay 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 kay.
Gerek yok dedim.
Yok yok var. Bak.
Suna dur, gerek yok diyorum ya.
Hadi yavaş. Tamam oldu. Bütün ağırlığını bana versin.
Ya bavulu bıraksaydım bari, böyle düşeceğiz asıl.
Yok yok ben hallettim, o bende, sen merak etme. Ha, evet. Evet ve ben de.
Bırak şunları bırak. Lafta dinlemiyorsun, bırak.
Heh, otur şöyle. Heh. Ne yapayım, ne istersin?
Hiçbir şey istemiyorum. Suna, üzerimi değiştireceğim, sonra aşağı inip çalışacağım.
Tamam, ne istersin, ne vereyim sana?
Bir şey istemiyorum, ben alırım çekmeceden.
Çekmece, tamam.
Verme, ben alırım.
Nasıl bu? Çok sevdin, gözünden belli. Hadi bakalım gel. Dur bakalım şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
Ha, üstünü değiştiriyorum.
Ben değiştirebilirim üstümü.
Yok yok ben hallettim, dur. Dur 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 dur. Ee, bitti. Tamam. Gel bakalım. Ha. Tamam oh.
Suna bak.
Ha.
Ben ellerimi kullanabiliyorum bak.
Bunu da giyelim. Dur dur dur. Tişörtümüzü de giyelim. Nereye gidiyorsun?
Duşa gidiyorum izin verirsen. Oraya da gelip duş avizesini kafama vurmak ister misin?
Yardımcı olmaya çalışıyorum sadece. Nejat! İyi misin?
Hayri!
Hayri duyamaz seni. Giyinik misin? Geleyim mi?
Bana Hayri'yi çağır Suna.
Gel yardım edeyim sana. Ver elini.
İstemiyorum yardımını. Tişört getirir misin bana?
Getireyim. Gel. <laughs>
Tut. O karanlık yoldan yürümek zorunda mıydık biz ha? İlla sokacaksın oralara. Ah, hepsi senin yüzünden, hepsi.
Olayların pozitif tarafından bakmaya çalış.
Pozitif tarafı ne Suna?
Bilmiyorum, öyle devamlı getiremedim. Ben sana yardımcı olayım. Ay ben aldım, ben aldım. Sen hiç yorulma. Ben hepsini.
Tamam Suna, tamam.
Dur dur aldım. Şunu da alayım ben. Ay.
Suna, ah!
Pardon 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 çok erken aldım. Her yeri topladım, hemen hallettim.
Bırak Suna, bırak. İstemiyorum hiçbir şey.
Yaptım.
Bırak.
Tamam oldu.
Ah.
Sen neden burada oturuyorsun ki? Bak burası karanlık, sıkıcı. Kendini buraya sıkıştırma. Ben sana dışarıda çok güzel bir köşe hazırladım. Ve söz veriyorum. Pardon.
Suna!
Söz veriyorum dışarıda rahat etmen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çok güzel dışarısı. Madem ayağın benim yüzümden sakatlandı o zaman yardım etmeme izin ver.
Burada çalışamıyorum zaten.
İşte hadi gel. Tamam.
Çekilir misin oradan? Köşeden gideceğim, tutunacağım.
Tamam bitti köşe. Tuttum seni. Hı. Şu ayağını halledelim önce. Hemen hemen hemen. Heh. Tamam rahat mı?
Rahat.
Tamam. Sırtını yapalım öne gel. Şunları... Nasıl?
Suna ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Üç tane daha koy istersen.
Alayım mı bunu?
E, alta bir dimdik mi yapacağım ben çizimimi?
Tamam. Hı, iyi mi?
Tamam, çok iyi.
Tamam.
Tamam. Ayağıma dokunma. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Sen böyle etrafında dolaştıkça ben işe konsantre olamam yalnız.
Ama rahat olman için bunları yapmam şart. İki dakika bekle hemen hallediyorum. Şu ayağına bir daha bakayım.
İyi, ayağım iyi.
Bence iyisin artık ha?
İyi.
Hı.
Anne hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Nejat.
Teşekkür ederim. Yarınki sunumla ilgili acil konuşmamız lazım seninle.
Ben aslında başka bir şey konuşmaya geldim.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Gerek yok Aylin. Söyleyeceklerim belki seni de ilgilendirir.
Peki.
Seni dinliyorum.
Serkan bahsetmiştir. Ortaklıktan ayrılmaya karar verdim.
Ne demek ayrılmak? Anne sen ne diyorsun ya? Şaka yapıyorsun değil mi?
Nejat, ben artık bu şirkete inanmıyorum. Önceden hepimiz aynı amaç için çalışıyorduk. Ama şimdi seni tanıyamıyorum bile. Aylin geldiğinden beri çok değiştin. Serkan desen aklı başka yerde. Bazen çok kırıcı olabiliyor. Yani ben de kendimi düşünmeye karar verdim.
Anne ben seni anlıyorum da bunlar halledemeyeceğim şeyler mi? Daha önce yaptığımız gibi karşılıklı oturup her şeyi çözemiyor muyuz? Niye bu kadar fevri davranıyorsun?
Artık oturup iki çift laf edemiyoruz bile. Kendimizi kandırmayalım.
Ailemize biraz izin verir misin?
Tabii.
Anne ben bir süredir kendi meselelerimle meşgul oluyor olabilirim. Bu süreçte seni üzüp, incitip düşüncesizlik etmiş de olabilirim. Ama ben bu şirketi sensiz hiçbir zaman düşünmedim. Sen olmasaydın ne bu rakamlara ulaşıp bu kadar büyüyebilirdik, ne de bu kadar güvenilir bir şirket olabilirdik.
Kayra uyuyor mu hala?
Uyuyor. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Nejat Bey bir şey mi dedi sana?
Ya yok, ben o kadını görünce böyle bütün metabolizmam değişiyor. Cinlerim tepeme çıkıyor hayır.
Hangi kadına?
Hande ya. Ama neyse haberleri iyi. Balonları salıp parti verebiliriz. Hande şirketten ayrılıyormuş.
Bir dakika. Nasıl ayrı? Hande ayrılıyor muymuş?
Evet. Niye kötü bir şeymiş gibi söylüyorsun?
E kötü bir şey çünkü ya. Hayda. Ya Hande Hanım şirketin kolu bacağı her şeyi. Ya Nejat Bey tek başına altına kalkamaz ki onca işin. Kötü olmuş ya. Ya Nejat Bey sadece çizim falan yapar yani. Diğer bütün işlerin hepsini Hande yapar.
Hande o kadar önemli mi ya Nejat için?
E tabii. Ya Nejat Bey başarılı oluyorsa biraz da Hande'nin sayesinde. Vallahi giderse şimdi her şey tepetaklak olabilir ha.
Ya.
Bak anne gerçekten inanmak istemiyorum. Ya biliyorsun yarın ne kadar önemli bir sunumumuz var. Ne demek gidiyorum?
Nejat bu kararı bugün almadım ki. Sen eşinle tatildeydin, Serkan'la konuştuk. Şimdiye dek haber vermiştir diye düşündüm. Benim gitmem lazım, kusura bakmayın. Detayları sonra konuşuruz. Görüşürüz.
Doğru mu birader? Bana neden söylenmiyor ya bunlar?
Abicim sen geldikten sonra konuşuruz diye acele etme, biraz daha düşün dedim.
Öyle yürümüyorum ben.
Şaka yapıyorum herhalde.
Ah! Ya gider misin? Bak çalışmam lazım, çizim yapmam lazım. Yetiştirmek zorundayım. Gider misin? Yalnız bırak beni ya.
Peki biz içeri gidelim o zaman. Hadi.
Ne yaptın?
Numuneleri getirdim size.
Hah, nihayet. Bir tane pozitif bir şey oldu. Peki bunları üzerinde görmek için manken ayarlanacaktı. Ne oldu?
Aa, benim haberim yok. En son Hande Hanım ilgileniyordu. İsterseniz arayabilirim.
Hayır, gerek yok. Senin işin var mı?
Aslında var, İzmir'den aradılar yine. Teslimatla ilgili sorun yaşanmış. Onunla ilgili bir şeyler görüşmem gerekiyor şirkette.
Tamam, sen dön şirkete. Serkan'ın haberi var zaten, çözün bu işi, tamam mı?
Tamamdır. İyi çalışmalar Nejat Bey. İyi günler Aylin Hanım.
İyi günler.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kayra geçti, ben de nefes almaya çıktım.
Niye çıkıyorsun?
Nefes senin yanına geleyim, yardımcı olayım.
Suna, bir bakar mısın ya?
Hı.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Bu gözlükleri benim için dener misin? Nasıl durduğuna bakmak istiyorum.
Olur, ne yapmam lazım?
Manken sen olacaksın. Gel otur böyle. Gözlükleri üzerinde görmem lazım da.
Manken mi olacağım şimdi?
Gibi.
Hı.
Tak.
Böyle manken manken pozlar da verecek miyim?
Hayır, sessiz olacaksın. Bana dön. Profil var. Tam profil. Yanlarını görmem lazım.
Oldu mu?
Çıkar.
Güzel mi oldu?
Çıkar.
Olmadı mı? Kesin olur. Bana çok yakışır böyle gözlükler.
Tak. Döner misin? Tam dön. Çıkar. Çıkar.
İyi olduğu için yenisini denemek için mi? Bu çok güzel tasarlamışsın bunu.
Döner misin?
Bu oldu bence bak. Bu çok iyi olacak. Ha?
Olmuyor, kafayı yiyeceğim ya. Yok çıkar.
Ee, problem bendendir belki. Yani sonuçta bir mankenlik geçmişim yok. Modellerin hepsi emin ol birbirinden güzel.
<laughs> Evet. Tamam. Peki Haldun amcacığım, bir kahve içmeye uğrayacağım mutlaka. Çok öpüyorum, görüşürüz. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Tamamdır, halloldu. Sabaha kadar bütün dergiler toplatılıyor.
Oh be!
Her zamanki gibi harikasın. Sağ ol.
Ne demek?
Yeni başlangıçları diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hayırdır? Bu tokalaşmanın bir evveliyatı var sanki.
Aslında ben ayrılmaktan vazgeçtiğimi size söylemek için geldim.
Nasıl oldu bu?
Biri fikrimi değiştirmemde etkili oldu diyebiliriz.
Hmm.
Tamam. Harika. Bu konuyu da hallettiğimize göre yarın sabah çok önemli bir sunumumuz olduğunu hatırlatmak isterim.
E, şimdi çalışmaya başlarsak bence sabaha kadar yetiştiririz.
Beni hiç merak etmeyin. Ben zaten şimdi kalkacaktım.
Serkan Bey müsaadenizle ben de gideyim o zaman.
Sağ ol Burcu.
İçerideki masada çalışmaya başlayalım mı?
Tamam, ben de çizimleri getiriyorum.
Çalışma odası.
Tamam. Hayri, gel.
Aylin'cim görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler.
Burcu bir iki dakika müsaade eder misin bize?
Tabii ki. Bekliyorum.
Hı.
Sen kurtardın beni değil mi?
Sen de daha fazla.
Seni bugün yordum biraz.
Ya her şeyin sorumlusu benim, o yüzden hiç problem değil.
Seni kırdıysam kusura bakma, olur mu?
Kırmadın ama şimdi sen buna takılırsın falan. O yüzden ben seni öpeyim, barışalım.
Aa!
Ne oldu? Ay ben ne yaptım ya? Vallahi ne yaptığımı bile bilmiyorum artık. Çok özür dilerim Nejat. Ne?
Şaka yaptım.
Komik değildi ama.
Bence komikti.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet. Eski günlerdeki gibi sabahlayacağız.
<laughs> Eski günlerdeki gibi mi? Oğlum uydurma ya. Hande'yle biz sabahlardık, sen hep uyurdun.
Nejat, ayıp oluyor.
Ya bırak Allah aşkına.
Oğlum çok ayıp oluyor ama.
Hadi didişmeyin hadi, daha çok işimiz var.
Ne ayıp oluyor? Yalan mı anne? Ha?
Yani hepsi güzeldi. Favorim R elli sekiz. Ne diyorsun?
Oğlum tamam çok güzel de kaldır artık şu dosyaları ya. Bak başına bir şey gelecek, papaz olacağız sonra ha.
Asıl şu kahvaltı faslı uzarsa ben sizinle papaz olacağım. Toplantıyı eve aldığıma pişman etmeyin beni.
Evet evet Hande haklı. Acele edin. Gel bir tanem biz de yavaştan gidelim artık.
Ben hazırım.
E, tamam o zaman.
Okula gidiyorsunuz inşallah.
Evet okula gidiyoruz ama sonrasında başka planlarımız var. Sürpriz.
Sürprizlerle aram çok iyi değil biliyorsun.
Ya merak etme babası. Okuldan sonra Kayra günü yapacağız. Ama sadece anne ve kız olarak.
Demek bensiz Kayra günü yapılıyor öyle mi?
Evet, siz toplantı yaparken biz annemle Kayra günü yapacağız değil mi anneciğim?
Evet bir tanem. Ver babaya bir şans öpücüğü bakalım.
Oh!
Size de bol şans. Her şey yolunda gidecek eminim.
Oh.
Benim için de eğlenin.
Geç kalmayın, kutlama yapacağız.
Tamam tamam siz şu işi alın. Bakın ben size nasıl bir kutlama hazırlıyorum. Hadi gel bir tanem gel gel gel.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ay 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 ay.
Şevket Doğan siz misiniz?
Evet benim, buyurun.
Şevket Bey, ifade vermeye gelmemişsiniz. Buyurun, emniyete kadar size eşlik edeceğiz.
Buyurun.
Sağ ol Burcu.
Ne iki günde ama.
Bir ara gerçekten köprüden atlayacağım diye düşündüm biliyor musun?
Biliyorum. Söylediniz ya.
Ben onu yüksek sesle mi düşündüm ya?
Evet. <laughs> Bayağı şey yaptınız bu arada. Tebrik ederim size.
Ben bir şey yapmadım ya. Nejat ve Hande'nin başarısı.
Ya onu demiyorum. Melis'le konuştuğunuz şeyler cesurcaydı.
Ya onu diyorsun.
Hmm. On yıl önce kalbinizi kıran bir kadın. Doğru muydu o?
Belki.
Peki nasıl biriydi? Yani tanınmış biri mi? Biz tanıyor muyuz?
Çok eskide kalmış biri.
Ee, iyi geceler. Herkesi bir iki dakika buraya doğru alabilir miyim? Teşekkürler çocuklar. Buyurun, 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 buyurun. Efendim, Kayra uyudu. Hepinize iyi geceler diledi. Ben öncelikle bu gece geldiğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum ve Kayra Gözlüğü kutluyorum. Şimdi gelelim gecenin sürprizine. Hepiniz biliyorsunuz ki Nejat canlı müzik dinlemeyi çok seviyor.
Canlı müzikle ne alakası var? Ben genel olarak seviyorum müziği.
Peki, o zaman şöyle diyelim. Nejat'ın kulağı kötü, dolayısıyla kötü sesli şarkıcıları beğeniyor.
Yo, söyleyenin kendi güzelse onu beğenmiştir.
Bunu bildiğim iyi oldu. Teşekkürler Serkan. O yüzden ben de dedim ki madem bu kadar hevesli, o zaman sesi güzel olan birinden dinlesin. Bu şarkı tüm Kayra Gözlük ekibine gelsin. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Hep beraber. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Ağzınıza sağlık.
Aramıza dönmene o kadar sevindim ki. Sensiz olmuyor biliyorsun değil mi?
Sensiz de olmuyor.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler dostum.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de mutfağa gideyim cezamı çekeyim bari. Bir sürü bulaşık var.
<laughs> Ay, gel. Nasıldı gece?
E işte. Yani fena değil. Sesin de işte.
Heh. Senin o garson kız dinlemekten kulakların yanmış.
Yalnız ukulele çok iyiydi. Onun hakkını vermek lazım.
<laughs> Çok sevimli bir şey değil mi ya?
Kesinlikle öyle. Sana da çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Dur. Senden bir şey rica etsem.
Efendim?
Benim için de bir şarkı söyler misin?
Hani işteydi?
Lütfen.
Tamam o zaman son bir şarkı daha söyleyeyim.
Buyurun.
Siz buyurun lütfen.
Tamam.
Hazır mıyız?
Çok hazırım.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana. Acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsan buğulu penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsam. Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Öyle işte falan değil. Bayağı iyiydi ya. Ne kadar işten söyledin öyle.
Sağ ol. Ee, benim gitmem lazım artık.
Suna.
Heh.
İki dakika bekle. Hayri'ye söyleyeyim bıraksın seni.
Tamam.
Hayri! Hayri! Hayri!
Hemen geliyorum.
Tamam gelir şimdi. Suna. Suna.